Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Bazen halk dilinde kol çıkarmış deniliyor ya. Kol neyi çıkarıyor, nereden çıkıyor onu göstereceğim size. Ülkemin güzel insanları. Toyota aracımız var bir tane. Toyota'nın motorunda kol çıkarmış kelimesinin tamamen detaylı ayrıntılarını göstereceğim. Evet, yağsızlıktan krank sarmış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Krank sarınca vızıt dönüyoruz bu tarafa. Flaşımızı açıyoruz. Kolu buradan çıkarmış arkadaşlar. Piston kolu. Aracın blokunda zayıf bulduğu bir bölgeyi kırmış ve oradan geri kalan ayrıntılı parçaları düşürmüş motorun üzerinden. Kol çıkarmasındaki en büyük etkenlerden ya yatak sarması, yağsızlıktan ya da yüksek hararetten dolayı aşırı ısınma, o da yatağa sarar arkadaşlar. Ya da yağ pompası motorda yağ olduğu halde çalışın çalışın. Motorda yağ olduğu halde yağ pompası yağlama yapmazsa ya da şuradaki yağlama delikleri, jetleri eğer çalışmazsa, ülkemin güzel insanları, kol işte hemencecik buradan gösteriyorum size. Buradan çıkarmış ve karter, alt karter, yavru karter dediğimiz orayı da patlatmış arkadaşlar. Piston kolu bu şekilde motorun gövdesinden, bloğundan çıkıyor arkadaşlar.